Evet, bugün tulumba tatlısı yapacağız. Öncelikle tulumba tatlısı için şerbet hazırlıyoruz. bir kilo şeker var şu anda elimde. Bu bizim aileye göre. Siz kendi göz kararınızla bir kiloya dört bardak su ilave ediyoruz şekerin içine. Tabii biz bunu kaynamaya bırakıyoruz. İlk önce biraz karıştırıyoruz. Şerbet kaynadıktan beş on dakika sonra içine az biraz limon sıkabiliriz. Şu anda şerbetimiz kaynıyor. Bir yirmi yirmi beş dakika boyunca kendine gelene kadar. Sonra ocaktan alıp ılımaya bırakacağız. Beklemeye devam. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Şu anda yirmi yirmi beş dakika bekliyoruz kaynamasını. Sonra ocaktan alıp soğumaya bırakacağız. Evet, kaynamış olan şerbetimiz şu anda hazır. Soğumaya alıyoruz. Şimdi burada elimizde üç bardak su, dört bardak un, tuzumuz, şekerimiz, yumurtamız, sıvı yağımız soğuk olacak. Burada hamuru için tavamızı ocağa alıyoruz. Şu anda üç bardak suyumuzu boşaltıyoruz. Bunu kaynamaya alıyoruz. Kaynayınca içine ununu ilave, ilave edeceğiz. Bir çay kaşığı tuz atıyoruz. Bir çay kaşığı şeker. Biraz daha atabiliriz isterseniz. Ben sıvı yağ yerine tereyağı kullanıyorum. Şu anda suyumuz kaynadı. İçine unumuzu döküyoruz. Hafif hafif karıştırıyoruz.
Altını kısıyoruz yanmasın diye. Karıştırmaya devam ediyoruz. İçine çok az su ilave ettik. Yarım çay bardağı kadar. Sıcak tabi. Tavamızda pişirmeye devam ediyoruz. Sakın ha sakın hamuru pişirmeden yapmayın. Çok farklı çıkabilir. Şu anda kıvamına geldi. Sıcaktır. Dikkat edin. Şimdi tavamızdan alıyoruz bunu. Soğuyana kadar biraz elimizle yoğuruyoruz. Biraz sıcak olabilir.
Soğuyana kadar hala buharı çıkıyor. Soğuduktan sonra yumurtaları tek tek içine kırıyoruz. Şimdi atmamızın nedeni yumurtaların içinde pişmesi. Çünkü hamurumuz hala sıcak. Sonrasında yavaştan şu anda çay molası veriyoruz. Çaylarımızı içene kadar hamurumuz soğur. Çaylarımız tavşan kanı. Şerbetimiz şu anda doğal bir ortamda soğuyor. Bakalım. Şerbetimiz burada şu anda. Karın içinde. Evet, içeri girelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Hamurumuz şu anda soğudu. Gördüğünüz gibi.
Şu anda hazır. Karıştırma işlemi bitiyor. Sıkma kabımız burada. İçine aparatı atıyoruz. Şöyle bir şey kullanıyoruz. Pişman ediyorlar beni. Bu kıvama geldikten sonra havasını alalım ilk önce. Şu şekilde sıkabiliyoruz.
Bu kadar yeter. Şu anda yağımız soğuk. Sıcak olmamasına dikkat edelim. Şimdi altını açıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Yağımız sıcak olursa hamurumuz pişmez. Sadece dışarısı, dış yüzeyi kızarır. Bu kadarlık yeter şu anda. Şu anda hafiften kızarmaya başlamadı ama yağımız ısındı. Kızarana kadar pişiriyoruz böyle. Tulumbalarımız şu anda güzelce kızardı. Biz bunları şöyle süzüyoruz yağından. Şer-, soğuyan şerbetimizin içine atıyoruz. Şu anda şerbetimizi aldık.
Attım. Yavaştan içine tekrardan aslında soğumasını beklesek daha iyiydi. Bunlar da kızardı. Ezmeden, parçalamadan karıştırıyoruz birazcık. Altını üstüne getiriyoruz. Şerbet içine işlesin. Halka tatlısına geçiyoruz. Deneyelim bakalım.
Halka tatlılarımız da şu anda kızarıyor. Biraz bastıralım içeriye doğru hafiften. Şerbetini iyice içine çeksin. Sonra hafiften şükürler olsun ki bitti. Şimdi daha önceden şerbetimizi yedirmiştik. Şu anda kalan şerbeti üzerine döküyoruz. Tatlıyı çok sevdiğim için. Şimdiden herkese afiyet olsun. Çıtır çıtır. Ve ruvak galavatıyla. Daha şu anda sıcacık. Gördüğünüz gibi içi gerçekten iyi pişmiş bir şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.